Artan fiyatlara bir de kar yağışı zammı eklenince vatandaşın beli iyice büküldü. Vatandaş pahalılıktan şikayetçi ama pazarcı esnafı da marketlerden daha ucuzuz diyor. Bakalım vatandaş ne diyor, esnaf ne diyor?
Vatandaş kesinlikle pazarı tercih etmeli. Baş neden bir, taze mahsul. E, birinci gün tarlada, ikinci gün tezgahta. Ve ta, hem temiz. Her gün zabıtalar gelip denetliyorlar, bakıyorlar, hatasız şey. Kar yağıştıktan sonra e, fiyatlarda ufak bir oynama oldu. Fazla değil yani çok cüzi bir oynama oldu. Artan maliyetlerden dolayı. E, mandalina'nın kilosu üç buçuk lira. Pazarda ne kadar ve kaç günlük? Peynir, zeytin en az on T, beş ile on T L arasında fiyatta fark ediyor pazar yeri.
Tamam, markete göre ucuz bizim fiyatlarımız. Fiyatlarımız da portakal beş lira. Mandalina var üç buçuk lira. Mandalina var altı buçuk lira. Muz on lira. Ee, salatamız on lira. Elmamız beş lira. Armudumuz beş lira. Daha ne olsun? Limon iki torbası beş lira. Fiyatlarımız uygun bizim.
Vatandaş hangisine gitsin? Markete mi gitsin, pazara mı gitsin? Vatandaş da şaşırdı. Hiç yemeyecek bu vatandaş, bittik. Yani bu bu kadar. Bir portakal on lira olursa, bir mandalina on beş lira olursa, bir biber otuz lira olursa, aha gezin pazara kırk liraya biber var. Yani bu nasıl bir şey?
Bizim portakalımız birinci sınıf bir iki portakal. Fiyatımız altı lira gördüğünüz gibi. Elmamız ilaçlı elma. E, fiyatımız yine altı lira. Domates versene bana, poşet ver. Domatesimiz olmazsa olmaz diyoruz. Ee, biz bundan çok fazla kar etmiyoruz. Niye? Biz üretici olduğumuz için. Biz kendi malının yanında bu da yani kuruya gidiyor. Fiyatımız on lira gördüğünüz gibi efendim. Beyefendi. Pırasamız yerli Kaynarca pırasası. Fiyatımız oldukça cazip. Halde belki altı lira, yedi lira. Biz de parakende halka satıyoruz sekiz lira. Ispanağımız kendi ürünümüz gördüğünüz gibi. Bunlar Sinanoğlu ıspanağı. Evet, on lira diyoruz.
Benim şu anda tercih edeyim Türkiye'de hiçbir şey kalmamış. Ha şunu ne ki ben şunu bu bir zaman çok iyi biliyorum. dört beş milyon aldım şey yirmi beş milyon olmuş. Ha sepet boş geldim boş gidiyorum. Yani ne pazarı da bırak, Türkiye bitmiş. Bu kadar basit. Herkes şapkasını koyacak önüne, ona göre artık bir şeyler yapacaklar.
Vatandaş, vatandaş uygun zaten, vatandaş pazardan alışveriş yapıyor çoğunlukla. Marketlerden alışveriş yapmıyor. Marketlerde daha pahalı.
Markete, markette veya pa, işte alışveriş merkezlerinde bu tazeliği bulamaz kesinlikle güzel kardeşim. Bak bu dün tarlada, bugün sofrada. Böyle söyleyelim. Ondan sonra geçelim marulumuza.
Bunları vatandaşımız markette kuru olarak ve bu kadar taze olarak bulma şansı yok. Biz üretiyoruz. Akşamdan kesiyoruz, sabahtan halkımıza veriyoruz. Fiyatımız da oldukça cazip. beş lira efendim.
Bence pazarı tercih etmeli. Çünkü pazardaki konfor, pazardaki rahat hiçbir yerde yok. İnsanlar burada e, seçe seçe, baka baka, gönüllerince alışveriş yapıyorlar. Ama marketler öyle değil. Yani marketlerde bir kuruşu bile alıyor, adam oluyor. Poşet parası alıyor en azından yani. Bu rahatlığımızı elimizden kaybetmemiz lazım bence şahsım adına. Eğer ki pazar olmasın marketler neler yapacağını görürsünüz yani. Bir markette fiyatları nasıl olur görürsünüz yani. Markette raf fiyatı ile kasa fiyatı bir mi? Binlerce kez başınıza gelmiştir böyle olaylar. Bütün çevrenizde vardır. Ama burada öyle bir şey olmaz. Hepsi fiyat üstünde yazıyor. Üsttekini alıyorsun yani.
Çekirdek piyasada elli lira, kırk lira, bende otuz lira. Yani bütün ürünlere de bakabilirsin.
Ne uygun işte bak sepeti çıktık işte sepet boş.
Piyasada hep uygun. on lira, yirmi lira daha düşük benim ürünler.
Uygun ne var?
Antep piyasada iki yüz lira, bende yüz otuz lira.